Fatsa ilçesi Kurtuluş Mahallesi. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarıyla tozdan ve çamurdan kurtuluyor. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in öncülüğünde şehirde başlatılan yol seferberliği tüm hızıyla devam ediyor. Bu kapsamda Fatsa ilçesi Kurutuluş Mahallesi'nde çalışan ekipler altyapısını sil baştan yenilediği 3.2 kilometrelik güzergahı asfalt konforu ile buluşturuyor. Özel eğitim kurumları ve okulların bulunduğu dolmuş güzergahı olan ve vatandaşların da sıklıkla kullandığı bu yolda yıllar süren özlemine son verilen vatandaşların yüzü güldü. Yapılan çalışmalardan dolayı büyük memnuniyet duyduklarını belirten mahalle sakinleri, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür etti. Mahalle sakinleri şöyle konuştu.
40 yıldır bir kangren olmuş bir Kurtuluş Mahallesi vardı. Asfaltımız dökülmeye başlandı. Tozdan, yağmurdan, çamurdan kurtarıldığı için de emeği geçen herkese Kurtuluş Mahallesi muhtarı olarak minnettarım. Şimdi Allah razı olsunlar, sağ olsunlar, var olsunlar. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Londra asfaltı gibi bir asfaltımız oldu.
Sürekli buradan gelip gidiyorum. Burada bayağı büyük bir hizmet var. Bu hizmetten dolayı yani emeği geçenlere teşekkür etmek istiyorum. Şu anki son durum gerçekten gurur verici bir şey. Arkadaşlara teşekkür ediyorum yani.
Yolumuz çok bozuktu. Bu yolu buraya kadar yaptılar. Teşekkür ediyoruz Hilmi Bey'e. Çalışan arkadaşlar gece gündüz buradaydı. Emekçi arkadaşlara özellikle çok çok teşekkür ediyorum.
Evim burada, burası evim. Kapı balkon açamadık aylardır. Allah razı olsun. Yani sebep olanlardan, yaptıranlardan.
Fisko Birlik Caddesi, Başak, Yeni, Çelik, Uydu, Demir, Akar ve Yeşilay Sokak olmak üzere toplamda 3.2 kilometre olan yolda asfalt çalışmaları devam ediyor.